Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, bugün BIST tarafında yüzde sıfır nokta dörtlük bir yükseliş yaşandı. on bir bin üç yüz otuz beş puandayız. Maalesef o on bir bin dört yüz puanın üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Maalesef diyorum çünkü bizim on bir bin dört yüz puan üzerinde bir kalıcılık sağlamamız gerekiyor. on bir bin dört yüz puanı bugün hiç göremedik. Yani on bir bin üç yüz seksen beş puandan geri dönen bir piyasa ve on bir bin üç yüz otuz beş puandan da kapanan bir piyasa var. Tabii bunun aslında oluşmamasını sağlayan kurum belli zaten. Bankof burada. E, alış satış tarafına baktığımızda Yapı Kredi'nin bir nokta bir milyarlık alımı var. Akbank'tan altı yüz seksen milyon, T E B'den altı yüz altmış altı milyon, Buls'tan beş yüz yetmiş beş milyon, Yatırım Finansman'dan dört yüz elli milyon, Tera'dan iki yüz seksen milyon. Yani Info aslında sabah e, dört yüz beş yüz milyonluk bir alımdaydı ama kapanışa doğru burası da elli beş milyon alışa düşürdü e, alışlarını. E, satış tarafına baktığımızda en büyük satıcı Q N B bir nokta dört milyarlık satış, İş Bankası'nda bir nokta iki milyarlık satış, Oyak'ta üç yüz yetmiş beş milyon garanti. Yani Bankof günü e, şöyle söyleyelim, sabah gerçekten iki milyarlık bir satışı vardı. Bankof günü iki yüz seksen dokuz milyonluk satışta bitirdi ama endeks yerinden oynamıyor. Yani o kadar gıcık, o kadar e, sinir bozucu bir robotları var ki e, malı toplarken endeksi götürmüyor. E, böyle bir sinir harbi yaşatıyor yatırımcılara. Yani e, koskoca BIST'i bir Bankof robotunun eline vermişler. Resmen top çeviriyor. Zaten yatırımcıları soyup soğana çevirdi. E, birçok hissede e, at koşturuyor. Birçok hissede istediği hareketleri yaptırıyor. Ama maalesef S P K, kardeşim sen ne yapıyorsun? Bir gel bakayım. Sen neden bu hareketleri yapıyorsun? E, demiyor, diyemiyor. Çünkü e, burada gerçekten ciddi bir sorun var. S P K tarafından çok ciddi problemlerin olduğunu, e, bir şeylere muhtaç olduğunu düşünüyorum. Evet, bizim gözümüz kulağımız Zeray Gayrimenkul'de. Peki nasıl bir kapanış oldu? Bir kere karanlık odada herhangi bir satış olmadı. Onu söyleyebilirim. iki yüz otuz iki milyon altı yüz bin lotta günü kapattık. Ee, şöyle baktığımızda on bin iki yüz altmış altı yatırımcı var. Oldukça yüksek. Burası gayet iyi. iki yüz yetmiş iki milyon yedi yüz kırk bin on dört on bir fiyat kademesine kadar alım yazılmış. Orada da on bin altı yüz doksan bir bin yatırımcı emir vermiş. Peki işlem hacmi ne kadar? İşlem, işlem hacmine baktığımızda üç buçuk milyon lot satıldı. İşlem hacmi elli milyon yüz dokuz bin T L'lik bir işlem hacmi var. Şimdi burada üç buçuk milyonluk işlem hacmi aslında sabah açılış on elli beş açılıştan iki saat içerisinde üç nokta iki milyonluk satış oldu. Yani ondan sonra sadece üç yüz bin lotluk bir satış oldu. Onu söyleyebilirim. Yani buradaki üç buçuk milyon satışın üç nokta iki milyonu sabah iki saatlik bir dilimde gerçekleşti. Zaten sabah açıldığında bir milyon sekiz yüz bin lotluk bir satış vardı dokuz elli beşte, sonra bir milyon iki milyon derken burada bu şekilde kapattı günü. Peki alan satan kim? Alan kurumlar, tacirler dokuz yüz bin lot aldı. Colendi dört yüz yirmi bin lot aldı. Marbaş üç yüz kırk dört bin lot, Gedik iki yüz altmış beş bin lot, Ahlatçı iki yüz dört bin lot, Deniz yüz doksan dört bin lot, Buz yüz elli bin lot aldı. Satan kim? Info beş yüz yetmiş bir bin lot sattı. Ziraat beş yüz kırk üç bin lot, İş Bankası dört yüz yetmiş beş bin lot, Vakıf üç yüz bin, Akbank iki yüz yetmiş beş bin lot, Garanti iki yüz yirmi bin lot, e, Yapı Kredi yüz kırk beş bin, Global yüz yirmi altı bin. Şimdi bireysel yatırımcı burada tek lot bile alamadı. Sadece kolokasyonlar aldı. Şimdi burada ben birkaç tane kurumun satışından bahsedeceğim. Akbank. Akbank halka arzda yoktu. Kafalardaki soru işareti şu. Akbank halka arzda yoktu. Nasıl satar? Evet. Akbank'ın satışlarını biz gördük. elli üç bin lotluk, kırk beş bin, kırk sekiz bin lotlar blok halde bir satış yaptı. Kurumsal taraftan alınan bir lot vardı. Kurumsal üzerinden, Ak, kurumsal Akbank üzerinde ya da fon üzerinden de alınmış olabilir. Onu tam net göremiyoruz. Akbank üzerinden böyle bir satış geldi gün içerisinde. Diğer satış Info beş yüz yetmiş bir bin satışın neredeyse yüzde doksanı kurumsal taraftan geldiğini söyleyebilirim. Ya, ya yatırım fonu tarafından bir satış vardı ya da kurumsal. Ziraat beş yüz kırk üç bin lot bireysel, İş Bankası dört yüz yetmiş beş bin lot. Bir kısmı bireysel, bir kısmı kurumsal. Ee, vakıf üç yüz bin lot kurumsal, Akbank'a geç, Garanti kurum bireysel iki yüz yirmi bin lot, Yapı Kredi yüz kırk beş bin lot bireysel. Global tarafta kurumsal taraftan bir satış var. yüz yirmi altı bin lot, onu da söyleyebilirim. Yani bugün aslında satışların ağırlığı kurumsal taraftan geldi arkadaşlar. Evet, kurumsal yüzde ellisi kurumsaldaydı. Bireysel sattı mı? Evet, bireysel de sattı. Bir miktar da bireysel sattı. Bakalım yarın merakla bekliyoruz. Yarın bir kere Zer Gayrimenkul'de herkesi dokuz kırktaki eşleşmeye bekliyoruz arkadaşlar. Yine heyecanlı bir eşleşme bizi bekliyor. E, bugünkü aynen olduğu gibi iki bin kişinin üzerindeydik bugün sabah dokuz kırktaki eşleşmede. Yani son zamanların en yüksek katılımcı kitlesi canlı yayındaydı. Yine sabah saatlerde sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi Pahol'e bakalım. Pahol'de üç yüz on bir bin lot alıcılı, iki yüz kırk bin lot satıcılı, bir elli beş bir elli altı kademeden kapattı. Bankof'un otuz beş milyonluk alımı var. Deniz'in on üç milyon, Garanti'nin dokuz milyonluk alımı var. Satan kim? İş Bankası on altı milyon, A bir dokuz milyon, tacirler sekiz milyonluk satışları var. Vakıf Faktörü bugün de düştü. bir nokta dokuz milyon lot alıcılı, yedi nokta yedi milyon lot satıcılı. Garanti üç yüz otuz yedi bin lot almış. Bankof'ta iki yüz otuz bin lotta alıcılı, yatırım finansman üç yüz altmış bin lot satmış. Eco Green Enerji yirmi iki lirada yüzde bir buçuk eksi de üç nokta üç milyon lot alıcılı, üç nokta sekiz milyon lot satıcılı. İş Bankası sekiz yüz on beş bin lot alırken Ziraat'te dört yüz otuz dört bin lot satmış. Dof Robotik hafif artıyla kapatıyor. iki nokta bir milyon lot alıcılı, iki buçuk milyon lot satıcılı. Yapı Kredi yedi yüz on yedi bin lot almış. Vakıf yüz seksen dört bin lot satmış burada. Evet, diğer hisselere de şöyle bir göz gezdiriyoruz. Hareketli olanlar Sümer Varlık taban, sabah taban olmuştu zaten, iki yüz kırk altı bin lot var tabanında. Biz burada Sümer Varlık'ın Destek Finans'ın e, hikayesinin aynen Vişne Madencilik'le bir bir hikayeye sahip olacağını söylemiştik. Nitekim de Sümer Varlık şimdi Vişne Madenciliğe dönmüş durumda. Yani Sümer Varlık'ı bu arkadaşlar beş yüz on yedi liradan şu anda iki yüz otuz yedi liraya düşürdüler. Yani beş yüz on yedi liradan alan adamı düşünemiyorum ben. E, parası yüzde altmış eridi. Şimdi bakalım iki yüz kırk altı bin lot var. E, Tera yedi yüz seksen bin lot almış. Info yedi yüz on iki bin lot satmış Sümer Varlık tarafında. Gündoğdu Gıda taban. Tabanda yirmi sekiz bin lot var. Philip on sekiz bin lot almış. Bulls otuz yedi bin lot satmış burada. D C D Trading yüzde altı artıda üç yüz yetmiş yedi bin lot alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı. Bankof yüz otuz beş bin lot almış. Midas yüz doksan iki bin lot satmış. E, Seymen Gıda yüzde iki nokta altı yukarıda, iki yüz elli bin lot alıcılı, dört yüz elli bin lot satıcılı. Yapı Kredi yüz seksen bin lot almış. Bankof iki yüz elli dört bin lot satmış. Altınay Savunma yüzde altı yükseldi. üç yüz doksan bin lot alıcılı, yedi yüz yetmiş dört bin lot satıcılı. İş Bankası iki yüz yirmi beş bin lot almış. Global iki yüz elli bin lot satmış burada. E, Artemis Halı yüzde dört buçuk yukarıda, yüz otuz yedi bin lot alıcılı, iki yüz altmış altı bin lot satıcılı. Ziraat yüz dört bin lot almış. Bankof doksan bir bin lot satmış. Alves Kablo tavan bir buçuk milyon lot var tavanda. İş Bankası dokuz yüz altmış bin lot almış. Colendi iki yüz yirmi bin lot, Bankof iki yüz on bin lot. Satan Akbank dört yüz elli bin lot satmış Alves Kablo'da. Ekos yüzde beş yukarıda, dört yüz bin lot alıcılı, beş yüz yetmiş dört bin lot satıcılı. Info iki yüz on üç bin lot almış. Yapı Kredi yüz doksan bin lot satmış. Miyatak yüzde beş buçuk artıda, altı nokta iki milyon lot alıcılı, iki nokta dokuz milyon lot satıcılı. Bankof dokuz yüz elli sekiz bin lot almış. Marbaş bir milyon lot satmış burada. Ee, bir de tavan yapanları göstermek istiyorum hızlı hızlı. Skype bu Bos'un zaten Buls'un e, kağıdı yirmi üç bin lot var tavanında. Uşak Seramik otuz iki buçuk milyon lot var tavanda. Gezinomi yedi yüz on iki bin lot var tavanda. Lider tavanda yüz kırk iki bin lot var. Kozmo tavanda yirmi altı bin altı yüz lot var. Atex tavanda yüz on üç bin lot var. Alves Kablo, bunu söylemiştik, bir buçuk milyon lot var.
Metro Yatırım Ortaklığı altı yüz bin lot var tavanında. Sanika Isı sekiz yüz otuz altı bin lot var tavanda. M M K S bu tavan olmamış. E, Reysaş gayrimi, R Y Saş'mış bu. beş nokta dokuz milyon alıcılı, yedi yüz dokuz bin lotta satıcılı. Beşiktaş yüzde dokuz yükselmiş, altı milyon alıcılı, bir nokta dokuz milyon satıcılı. Evet, diğerlerinde de tavan olma durumu söz konusu değil arkadaşlar. Düşenlerde G I P'ta tabanda bir nokta iki milyon lot var. Sümer Varlık'a bakmıştık, iki yüz kırk altı bin lot var. Gündoğdu Gıda'ya bakmıştık, yirmi sekiz bin lot var. Emkel tabanda bir nokta üç milyon lot var. Burçelik taban olmamış. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Mutlaka abone, kanala abone olun. WhatsApp katıl üyelerimize yine gün içerisinde Zeray Gayrimenkul ile alakalı anlık bildirimleri gönderiyoruz ve bu akşam gelecek olan S P K bültende halka arzı WhatsApp katıl üyelerine ileteceğiz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.